Buradan geliyor. Şunları da çekiver. Bunlar da çok güzel. Bende şeyler var. Değil mi? Teknikler var. Ben de böyle çalışmayı istiyorum. Ne güzel ben çalışmalardaydım şimdi. Evet kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ablamız eşi herhalde eşiniz değil mi?
Evet, eşim.
Siz çocukları mısınız?
Evet annenin anne baba.
Ay ne kadar güzel. Siz de kızı gelini mi?
Evet kız.
Kız kızısınız.
O kızım. Evet.
Allah güzelliklerle buluştursun.
Amin amin cümlemize.
Ama e, babaları aslında bu işin hocası.
Gelin nesi oluyordunuz? Fikriye bizim eee teyze gelini oluyor.
O da yapıyor evet. Onu ben tanımıştım sadece.
İbrahim ikinci annesi.
Evet. Aslında bunu şey düşünüyoruz biliyor musunuz? Şu e, Azmak Deresi var ya.
Evet.
Azmak Deresi'ne sandallarla seyir halinde insanlar gelsin. Köşesinde de sizler bu sanatı icra edin. Hani e, şeyde vardır, Nevşehir'de vardır, çamurla öğreti vardır.
Evet.
E, şeyler yaparlar, çanak çömlek yaparlar.
Aynen evet.
Siz de bu hasır örücülüğünü tanıtın orada. Ben onu çok arzu ediyorum. Küçük küçük alanlarda
Şey eee Muğla Ortaca'yı bilirsiniz belki.
bilirim bilirim.
O tarafta benim yeğenler var, ablalar var benim orada. Onlar eee, dediğin gibi ırmaktan bu biz Çin otu diyoruz onlara.
Ha.
Püskül var ya püskül.
Evet evet.
Püskül saçak oluyor.
Evet.
Onlardan evet çiçekler değil mi?
Aynen. Onlardan kesiyorlar orada.
Ha ben de onu Bayındır'da görmüştüm.
Irmakta kesiyorlar onlardan.
Evet.
Evet.
Allah kolaylık versin. Sanat çok güzelmiş.
Hem de bir de kayıkla kesiyorlar yani.
Buyurun.
Kayıkla kesiyorlar.
Batağın içinde.
Ha, evet.
Kayıkla kesiyorlar onu.
İçinden
Buralarda yetişmiyorlar.
Evet.
evet doğrudur.
Fethiye, Fethiye,
Onları Bayındır'da satış yapıyorlar.
Fethiye, Ortaca.
Fethiye tarafında yetişiyorlar. Muğla tarafı.
Oradan geliyor demek ki. Ben de şey sandal gezisini gördüm mesela orada. Azmak Deresi'nde. O da çok güzeldi.
Biraz sağ. Dur ya. Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol ablam Allah razı olsun.
Babacığım sen ne yapıyorsun güzel? Ay oturuyorsun.
Motor sürüyor.
Motor sürüyorsun. Oo motoru da varmış. Ne güzel.
Aç, aç. Kapatıyoruz.
Tamam. Allah kolaylık versin. Sağ olun.
Sağ ol ablacığım Allah razı olsun.
Görüşürüz inşallah.